Merhabalar, ben Şule Hocam. Sizinle bugün aydınlanmaya bahsedeceğiz, aydınlanmaya gideceğiz. Işık akısı nedir, ışık şiddeti nedir, onlardan bahsedeceğiz. Tabii hocalarımız muhakkak derslerde bunları anlattı. Dolayısıyla bazı bölümlerini, okuma bölümlerini yüzeysel olarak geçeceğim. Tekrardan kaynaklarınızdan okuyabilirsiniz. Öncelikle ışık nedir ona bir bakalım. Doğal olarak kendiliğinden ışık yayan cisimlere ışık kaynağı adı veriliyor. Yanan mum, lamba bunlar birer ışık kaynağıdır. Bazı olaylarda ışık tanecik, bazı olaylarda da dalga gibi davranıyor. Yani iki modeli var. Tanecik teorisine göre, bunu bilmenizde yarar görüyorum. Tanecik teorisine göre ışık kaynaklarından çıkan sonsuz küçük taneciklerden oluşur. Işık taneciklerinden ibarettir deriz. Ve bunu ileriki sınıflarda Compton olayı, fotoelektrik olayında da karşınıza çıkıp bunun çözümlerini de göreceksinizdir. Dalga teorisine göre ise ışık dalgalar şeklinde yayılıyor. Bununla ilgili de yine üst sınıflarınızda, 12. sınıfınızda yine bununla ilgili konulara da değineceksiniz. Ama şunu unutmayalım, yanan mum, lamba, güneş, ateş böceği birer ışık kaynağıdır. Bu da önemli bir nokta. Ayrıca bitkilerin, ağaçların yaşayabilmesi için ve cisimlerin görünebilmesi için de ışık gerekli. Sizin şu anda bunu takip etmeniz, bu programı takip etmeniz, bu dersi takip etmeniz için bile ışık gerekli. Aksi takdirde göremezsin. Onu da söyleyelim. Peki ışığın özellikleri nelerdir? Birçok özellik var. Bunu kitaplarınızdan ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Ancak ışık bir elektromanyetik dalgadır. İşte dalga modeline istinaden bunu söylüyoruz. Kendiliğinden ışık yayan cisimlere ışık kaynağı adı verildiğini söylemiştik. Işık bir kaynaktan çıkar ve doğrusal olarak yayılır. Bunların özelliklerini kitabınızdan okuyabilirsiniz diyorum. Peki aydınlanmaya basalım. Aydınlanma bir kaynaktan çıkan ışığın etrafa yayılması ve saydam olmayan cisimlere çarparak yansımasına aydınlanma deniyor. Burada dediğim gibi bir cismi görebilmemiz için bizim ışık taneciklerine ihtiyacımız var. Gözün cisimleri görebilmesi için bir kaynak tarafından aydınlatılması gerekiyor. Tabii gözümüz her dalga boyunu algılamaya müsait değil. Bunun içinde bir sınır var. Dalga boyu 4000 ve 5000, 4000 ve 7500 angstrom arasında ışıklar gözümüz tarafından algılanıyor diyoruz. Peki ışık şiddetinden bahsedelim. Bir ışık kaynağından birim zamanda çıkan foton sayısına ışık şiddeti denir. Yani foton sayısı ışık taneciği. Birim zamanda çıkan ışık tanecik sayısına biz ışık şiddeti diyoruz. Işık şiddetinin birimi önemli. Kandela olarak bunu kullanacaksınız. Onu unutmayalım. Kandela olarak kullanılacaktır. Mum olarak şu anda kullanmıyoruz. Işık şiddeti foton sayısına bağlıdır. Yani ışık taneciğine bağlıdır. Ne kadar fazla ışık taneciği var ise bil ki ışık şiddeti de o kadar fazladır. Bu konuda bunu söyleyebilirim. Kalemimizin biraz daha boyutunu baskın hale getirelim. Işık şiddeti birimini unutmayacağız. Kandela derslerimizde zaten bunu da öğretmenleriniz üzerinde duracaklardır diye umut ediyorum. Şimdi bir kaynağın ışık şiddeti gücüyle orantılıdır. Saydam açık ortamlarda aydınlanma şiddeti büyük, yoğunluğu fazla olan ortamlarda ise aydınlanma şiddeti küçüktür. Peki gidelim şimdi problem bazında da birkaç yine sorumuza değinmemiz lazım. Şimdi ışık akısı, ışık şiddetini bildik. Tamam, ışık şiddetimiz ne kadar bizim? Kandela, birimi kandela, CD ile gösteriliyor. Birim zamanda çıkan foton sayısı. Peki ışık akısı nedir? Işık akısı fi ile gösterilir. Bir kere bunu unutmayacağız. Işık akısı fi ile gösterilir. Yine bakanlığımızın kitabında var. Birimi de lümendir. Bir kere birimlere dikkat edelim. Işık akısının tanımı ise bir ışık kaynağının birim zamanda verdiği gözle görülebilen ışınların enerjisine ışık akısı veriliyor. Burada bir küre var gördüğünüz gibi. Kürenin merkezinde bir kandela şiddetinde bir ışık kaynağı verilmiş. Bunun 1 metrekarelik, bakınız bir yüzey parçası alınmış. Bunun 1 metrekarelik yüzeyine gönderdiği ışık akısına da biz 1 lümen diyoruz. Bunu da unutmayalım. Bir kez daha söylüyorum. Fi ile gösterilir, birimi lümendir. Peki bunun formülü var mıdır hocam? Formülü var. İşte fi diye dediğimiz ışık akısının formülü 4 pi I ile hesaplanacaktır. Budur işlemlerde kullandığınız formül. Kürenin yüzeyindeki toplam ışık kaynağı, ışık akısı sadece kaynağın ışık şiddetine bağlıdır. Şimdi burada dikkat ederseniz yarıçapın, yani kürenin yarıçapının ne kadar büyük olması bizi enterese etmiyor. Burada bizi ilgilendiren nedir? Onu söyleyelim hemen. Işık şiddetinin değeri. Işık şiddeti neydi? Foton sayısı. Bunu da unutmuyoruz. Demek ki şu formül bir kere hemen aklımızda olacak, yerleştireceğiz. Buna bağlı olarak bir basamak daha aşağıya inelim. Bakınız. Burada farklı, gördüğünüz gibi farklı küreler verilmiş. Farklı derken neyi kastediyor Şule öğretmen? İşte yarıçapları farklı. Yarıçapları farklı ama ışık kaynakları, merkezlerine verilmiş ışık kaynakları aynı. Nereden anlıyorum ışık kaynaklarının aynı olduğunu? I, yani ışık şiddeti aynı miktarda. Peki biz ne diyoruz? İşte neyi sormuş olalım mesela farz-ı mahal? Diyelim ki bunun ışık akısı ne kadardır? Işık akısı az önce de dediğim gibi herhangi bir kürenin büyüklüğüne bağlı olmamasından dolayı, bir yüzeyin şekline bağlı olmamasından dolayı sadece 4 pi i'ye gideceksiniz. Ve bunların her birinin ışık akısı birbirine eşit. Neden? Çünkü ışık şiddetleri birbirine eşit.
Onu da önemli olarak söyleyelim. Kürenin büyüklüğünden, şeklinden muaftır ışık akısı. Bir diğerine geçiyorum. Bakınız. Burada noktasal ışık kaynağı yüzeyin dışında ise oluşan akı yüzeyin büyüklüğüne bağlı değildir. Dikkat ederseniz yüzey alanları büyümüş. Hatta diyebilirsiniz ki işte hocam ışık kaynağından mesafe de gitgide artıyor. Evet artıyor. Ama yine ne diyoruz biz? Fi 1 eşittir fi 2, o da eşittir fi 3. Yani ışık akısı yüzeyin uzaklığı, ışık kaynağı ile yüzeyin uzaklığı arasındaki bir bağıntı yoktur. Direkt 4pi I formülünü yazmamız yeterli. Uzaklıktan ve yüzeyin büyüklüğünden muaf. Bunu da ifade etmiş olduk. Peki ilerleyelim bakalım. Aydınlanma şiddeti. Aydınlanma şiddeti dedim ya az önce, bir yüzeyi görebilmemiz için onun ışık kaynağına ihtiyacı var. Aydınlanmasına ihtiyaç var. Peki aydınlanmanın formülü nedir? Burada E eşittir fi bölü A. Yani ışık akısı bölü yüzeyin alanı, yüzey alanı. Burada daha sade hale getirebilir miyiz hocam? Evet getirebilirsiniz. Fi bölü A diye yazabilirsiniz. Bakınız fi bölü A diye yazabilirsiniz. Bir sakıncası yok. Sadeleştirmeye maruz bırakıyorsunuz. Çünkü 4 pi'ler gidiyor ve I bölü R kare kalıyor burada. I bölü R kare kalıyor. Aydınlanma şiddetinin birimi lükstür. Bunu da unutmayalım. Lüks olarak gelecektir. İşte bunun eşitini ben ne olarak yazabilirim? Kandela bölü metrekare veya lümen bölü metrekare. Birimlerden sorular çıkabilir. O yüzden birimlere dikkat ediniz. Lüksün açılımını lümen bölü metrekare. Lümen nereden gelmişti? İşte fi'nin birimiydi. Yüzey alanında metrekare. Bu arada metre cinsinden hep yürütüyoruz. Bunu da unutmayalım. Kürenin merkezindeki bir ışık kaynağının oluşturduğu aydınlanma birim yüzeydeki aydınlanma E eşittir fi bölü A ile bulunacaktır dedik. Peki problemler bazında biraz ilerleyelim.